Selamlar dostlar. FIFA yirmi iki kariyer sezonumuza, oyuncu kariyer sezonumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden ve sizlerden gelen geri bildirim sonucu biliyorsunuz teklif almıştık bir önceki ee, videomuzda görmüştük. Antrenörümüz bizi kiralamak istedi. İngiltere'den de bir teklif geldi ve Bournemouth'a transferimiz gerçekleşti. Adadayız. Bakalım neler yaşayacağız. Bundan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle geri bildirimleriniz için teşekkür ederim. Ee, kamera açımı da değiştirdim. Onu söyleyeyim. Ee, yani aslında ben klasiğin biraz dışında biraz daha oyuncu odaklı, hikaye odaklı olsun diye o kamera açısını seçmiştim ama gerçekten evet dediğiniz gibi oturup izleyince ben de gördüm ki etrafı görmekte falan biraz e, sıkıntı yaşanabiliyor ve biraz yorucu da olabiliyor. O çünkü anlık sürekli değiştiği için kamera. Şimdi farklı bir kamera açısıyla daha oynayacağız. Şöyle klasik kamera açısına döneceğim herkesin bildiği ama ondan önce bir uçtan uca yani derinlemesine gösteren bir kamera açısı daha var. Ona da bir bakalım beraber. E, çünkü burada yani bu antrenör kariyer sezonu değil, bu oyuncu olduğu için arkadaşlar burada benim yansıtmaya çalıştığım oyuncunun hikayesi. Yani toplu veya topsuz alanda oyuncunun bütün hareketlerinin ne tarafa koşu yaptığının falan görülmesini istiyorum. Diğer şekilde klasik kamera sisteminde biraz e, yani ekranın dışında kalabiliyor oyuncu. Bu da çok işimize gelmiyor. Yine derinlemesine gösteren uçtan uca kamera açısı var. Orada hem kaleyi dikine göreceğiz hem de daha böyle belki hikayenin içerisine biraz daha odaklanabiliriz. Olmazsa da tekrardan klasik kamera açımıza döneceğiz. Birlikte bir bakalım, birlikte karar verelim. Siz karar verdiniz, İngiltere'ye geldik. Bundan sonraki bütün kararları siz alacaksınız zaten. Çok uzattım biliyorum ama neyse biz e, başlayalım şöyle. Evet, Brooks üst düzey performans sergiliyor. İngiltere Championship'teyiz bu arada. Premier Lig değil, bir altında. Maç yap demiş. Hadi bir maçımızı yapalım bakalım. Ne olacak ben de merak ediyorum. altmışıncı dakika giriyoruz. Stanislas'ın yerine durum sıfır sıfır. Güzel. Kendimizi gösterebiliriz. Şöyle bir yerimize yerleşelim arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Haydi bismillah. Galibiyet golünü atabilirsek bizim için gayet iyi olur. Şimdi dediğim gibi bir bu kamera açısına da bir şans verin. Ee, bakalım nasıl olacak.
And it is substitution time at this juncture, not just from one side, but from both.
Yoksa klasiğe döneriz. Evet.
Tamam. Ne diyor? altmış beş başa iki şut çek. Her şeyde yedi buçuk. Kaleyi bulan iki şut. Pasları altmış beş yaparız büyük ihtimal. Hadi bakalım. Tamam tamam geç. Şimdi o ne ya? Bir sıkıntı var, bir dakika. Bu tersten gösteriyor.
Lee Wallace. Barbet.
Abi ne yapıyorsunuz? Tamam. Hiç e, vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar. Biz kendi varsayılan ayarlara dönüyoruz. Hop. Evet, neredeyiz şimdi? Tamam, gözümüzün önü açılsın.
Andre Gray.
İşte yani oyuncu burada şimdi biraz daha gelirlerse kaybolacak. Ben onu istemediğim için. Gel babacan.
Taking it away.
Geldi. Verdik. Pas oranımız önemli.
Lewis Cook.
Çok güzel.
What can they do from here?
Durdum. Ay, geri alırdım ben onu. Ya bu arada hızımız iyi arkadaşlar.
But nothing comes of it.
Oyuncunun hızı gelişmiş. O bizim için bir avantaj.
Lee Wallace.
Aslında orada basmasaydım topa. Neyse, ilk pozisyon acemiliği diyelim.
Still on level terms, moving the ball nicely.
Ya acemi bir futbolcuyuz zaten. on altı yaşındayız. İngiltere'deyiz. Hikaye biraz gerçekçi olsun.
Body on the line.
Hayal kırıklıkları olsun işin içinde. Yapmak isteyip yapamadıklarımız, yapmaya çalıştıklarımız olsun.
Erkin. Brooks.
Hop. Çektik geri. Güzel. Çok kalabalık orası. Bir gelin bakalım şöyle tekrardan.
Lewis Cook.
Olmadı.
Went in strongly, decisively.
Aşağı doğru çekeyim dedim ama. Bu arada bizde bir... Ha yok, kır-, kırmızı kart mı var diyecektim.
Good movement.
Kırmızı yanıyor şeyin. Tamam, o taraf şeyi için herhalde.
Lyndon Dykes.
Diğer tarafta da beyaz var çünkü. Yerime döneyim şimdi.
He could pick out a teammate.
Görev yerine dön diyecek.
And off target by miles with that one.
Olmaz ondan. Geçiyoruz. Devam.
And a goal kick will ensue. And time for the change now.
Ben nerede? Aa, ben sol kanattayım. Göbekte değilim. Sol kanattayım arkadaşlar. Tam olarak buradayım. Ha, verdik pasımızı. Kalk ayağa.
Davis with it. Jefferson Lerma. Lewis Cook.
Şöyle biraz içeri doğru girmeye çalışıyorum. İçeriden top alayım diye.
Stacey.
O nasıl bir top kontrolü ya?
Well, far from the ideal pass.
Göbekte oynasaydım keşke. Yerine dön işareti var bak orada. Biz şöyle gelelim, tamam.
And it's a quality pass. Oh, a fine block.
Gelin hadi. Kesin o adamın önünü. Yok artık, girecekti oradan ya.
Keeper did his job to begin with.
Ada futbolu daha zor tabii.
Well, threat over for now.
Evet, kaçıyoruz.
Pearson.
Well, just listen to this noise. How could you not be inspired by that?
Hızımız iyi. Gidiyoruz buradan içeri.
And they continue to advance. And a lot of options here.
Abi.
But they dealt with the threat posed.
Yok.
Albert Adomah.
Alışamadık şeye. Maalesef arkadaşlar.
Lyndon Dykes.
Tamam, gel tekrar.
A bit sloppy in possession.
Tamam. Ver şimdi benim önüme. Çok iyi. Çok iyi.
Erkin, he's in behind.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
And the keeper did magnificently.
Oo, kaleciyi soktuk içeri, top girmedi ya.
Well, that's just a wonderful save. How did he stop that? Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
İlk golü atıyorduk. Yakın köşeye vurayım dedim şöyle. İyi de gitti. Fena da değildi aslında ama. Neyse, şutlarımızı geliştireceğiz.
And he's fired over the corner. Really wanted to get it past the first defender then.
Ben yerden istedim onu. Güzel.
The cross is on. And possibilities here.
Ver bana. Geldim.
Erkin.
İçeri doğru oynadım. Güzel.
Brooks.
Ki ver önüme.
It looks promising.
Ay. Dönüyorum.
Looking for the angle. Making sure it didn't get past him.
<laughs> Karambol kötü oldu. Kötü oldu orada, kötü bir karambol oldu. Ne yapacağımızı bilemedik tam olarak.
Stefan Johansson.
Zayıf pozisyon alma diyor ya. Tamam, buradayım buradayım.
Lee Wallace. Read it superbly to take back possession.
Pas bekliyorum şu anda.
Jefferson Lerma.
Güzel. Dön, yakala onu. Verdik pası, tamam.
Pearson. Five minutes remaining then, and the score sheet remains blank.
Ver. Geçirsen onu aradan çok pis alırım. Şöyle dürtemedin ileri doğru ya. Başka zaman tutamayacağımız kadar hızlı atarsınız.
Barbet.
Ya vakit geçiyor bu arada.
And the ball in the net at Bramall Lane, I believe.
Niye bu kadar acemilik çektik bilmiyorum ama.
Let's get details from Alex.
It's a goal for Sheffield United. It's all even Stevens at one one with eighty-six minutes played.
Yerine dönüş şeyi var ya.
Thanks as always to Alex Scott.
Aha. Aha da aldık. Hadi. Kaçayım mı şöyle?
On the attack, is there to be late drama?
At. At. Haydi.
Must take the lead here.
Vurduk. Direkten.
Fired against the crossbar. And he clears the danger.
Oo, direkten. Gelin, kaybetmeyin onu. Vakit tükeniyor.
Jefferson Lerma.
Kapı. Ver aradan.
An attack full of promise.
Vurdum bir daha.
Oh, he's missed a magnificent opportunity to break the deadlock, Stuart.
Ah.
Well, that was the chance to win the game, but the finish just wasn't good enough.
Biraz şuta vermemiz lazım. Biraz şuta vermemiz lazım. Vakit tükeniyor. Ağır hareket ediyor Queen's Park Rangers.
So a personnel change then.
Arkadaşlar şans yakaladık aslında ama şut çekmemiz lazım kaleye düzgün. Hadi bekliyorum.
Well, adding up all the stoppages, we will have two extra minutes.
Ya bu tarafa gelin arkadaş. O nasıl bir paslaşma şekli ya?
Not a good pass.
Bizi böyle kenara attın hocam. Ya bu Allah aşkına ne yapıyor o adam orada? Ne yapıyor o adam orada?
Jefferson Lerma.
Şuraya bak.
And with that, the referee brings this match to an end. Both sides had their moments over the course of the ninety minutes, but it finishes in a stalemate.
Olmadı.
Stuart, what did you make of it all?
Direkten dönen bir topumuz var arkadaşlar.
Well, yes, Derek, probably not the best game.
İstediğimizi yapamadık ama bakalım ne diyecek hoca.
I don't think either team played to their full potential. The final ball was often lacking, and the chances they did create, they were unable to take advantage of.
Evet, kaçırdık maalesef pozisyonu.
A bit disappointing, really, as I was expecting more.
Hedefler iki tane oldu mu şut kaleyi bulan ya? Devam et bakalım.
Erkin, he's in behind.
Ya şu bir bu kaleyi buldu.
And the keeper did magnificently.
Ya bu gir
Well, that's just a one.
yedi nokta bir. İlerle diyoruz. Evet. İki tane olmamış. Tamam. Bir daha devam edelim. Görevlere biraz dikkat etmemiz lazım. Zaten antrenman yapmıyoruz. Devam edelim. Cardiff'le oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden. Konferans ligi mi yandı o arada? altmış ikinci dakika Brooks'un yerine bu sefer Brooks sağ kanattaydı herhalde. Bu sefer sağda mı deneyecek bizi? Hadi bir girelim bakalım. Bir ortaya almadı şöyle. Santrafor bölümünde oynasak. Neyse fark etmez. Biz buluruz pozisyonu ama bu sefer değerlendirmemiz lazım.
Well, both teams have had substitutes warming up, and now both will rely on their respective benches.
Biraz önceki acemilikti diyelim. Ada havası diyelim. Bir şeyler diyelim. yedi buçuk rating. iki tane şut. bir golün asistini. Hmm. yedi buçuk rating önemli. Tamam. Kaleyi bulan iki şut. Hadi bakalım. Maç hedeflerimizi gördük. Bir tane de asist.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Yo, yine evet sağda oynuyoruz dediğim gibi.
Philip Billing.
Gel bu tarafa.
Jamal Lowe.
Hayır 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 hayır. Orası da olmaz. Şöyle döneceğim.
It might be on for them.
Gol mü?
Well, you've got to say, he's been a bit unfortunate.
Lan asist yapıyorduk az kalsa. Adam golü atsa asistimizi
The post beating him to it.
Well, he certainly is unlucky there.
yapmış oluyorduk.
He got plenty on it, just lacking that bit of accuracy.
Güzel vurdu. Tamam, devam.
Harris.
Biraz daha aktif olsun şu iş. Hadi aldın topu, ver bana.
An effective challenge.
Güzel, güzel, güzel. Kaç yavrum aradan.
Christie.
Sen ver bana. Sen ver bana.
And he's through here. And a strong glove on the ball from the keeper.
Ay ya. Bıraktık ama benim şu kesinlikle şuta vermem lazım gelişimleri.
A corner will ensue.
Hadi bir kafa.
And now the delivery.
Vuramadık orada.
And clearing it away.
Biraz kısa kaldık.
Cook. Interception to snuff out the danger.
Araya girmeye çalışıyorum ama. Tamam, yerimize dönelim. Zayıf pozisyon alma diyecek. Şimdi yedi buçuk yapmamız lazım çünkü. Aldım.
Erkin.
Aldım. Şuradan girmeyi deniyorum.
Oh, big opportunity.
Gir artık.
Terrific save.
Ya çok kötü şut çekiyor ama adam ya. Köşeye de vuruyorum arkadaşlar. Bakın üstüne gitti ama aslında köşeye vurdum. Plase şeklinde. Ama hakikaten kötü yani şutları adamın. Oyuncumuzun.
Over it comes. And he clears the danger.
Değiştirmemiz lazım.
On and on he goes.
İşte bu! Tavana astık en sonunda.
Unbridled joy as he opens his account for his new club.
Well, that's the perfect start for him.
Güzel.
That's a really good goal. Brilliant bit of play.
Taraftarımız karşısında ilk sevincimizi yapıyoruz. Çok oralı olmadılar gibi. Sen hadi lan oradan dermiş gibi bakıyorlar ama <laughs> neyse.
Well, here's the replay, and you see what a good finish. But the keeper at his near post has to do a lot better. He's got to have that near post covered for me.
Güzel. İlk golümüzü atıyoruz. Bu güzel oldu ya. Bir de asist lazım şimdi bize. Bir asist lazım.
This is going to be a thrashing.
Asisti de yaparsak zaten maç reytingini tuttururuz.
three nil now. Well, something has happened in the Preston game.
Kısacası.
Let's find out what. Here's Alex.
Yeah, second one for Preston North End. The game's all level again at two two with seventy-four minutes played.
Güzel.
Alex with the info as ever.
İyi gördü. Faul mü verecek?
And the referee takes exception to the challenge.
Sarı gösterme hocam. Ne dedin anlamadım.
Free kick.
Tamam. Ya aslında bir şey yapmamıştım ben ama falan filan.
Well, the referee deciding that it didn't warrant a yellow card being handed out.
Hadi geçiyoruz.
Read it superbly to take back possession.
Yapma yapma. Gerçi öndeyiz ya. Bu maç çok tehlikeli bir maç değil. Koş yavrum. Koş.
And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes.
Koş. Ya adama takılmak nedir? Ver bana. Ver bana.
Real chance.
Vur. Sırf asist olsun diye yaptım onu ama asist <laughs> bana gelmedi.
Another goal! The lead goes to four now.
Yani kendi atacağım golü sırf asist olsun diye arkadaşlar.
A rampant display.
Neyse.
Well, just look how he holds off the defender.
Gelişine vurur dedim belki arkadan gelen şöyle.
He keeps his balance and he still hits the target.
Yalnız durdu zaten orada.
What a good goal that is.
Önemli değil. Devam ediyoruz. Vakit var mı?
Underway again, and this game was finished as a contest of one to go.
Vakit var mı? Neyse, ikinci maçta toparladık biraz kendimizi. İlk maç bayağı acemilik çektik. Yalnız uğultu, tezahürat falan bayağı sağlam.
Bacuna.
Bir gelseniz.
Kiefer Moore. Very quick thinking there.
Güzel. Güzel. Seni gördüm. Gör beni.
Jamal Lowe.
Gör beni. Gör beni.
Billing Willie.
Güzel. Ya adam çık. Adam arkadaş yapıştık adama.
There to win it back.
Kurtulamadık da. Güzel.
It looks promising.
Ya şu şeyi değiştirmişler bu sene. Şu olayı tam olarak. Hop.
Oh, a nice looking pass.
Bakıyorum adam girsin araya bir yerden diye ama yedi buçuğu tutturacağız, az kaldı hadi ya.
We wondered who was going to win the race. The answer, the goalkeeper. And a goal update to bring you from the Derby County match.
Ay oldu yedi buçuk bu arada.
Alex Scott has the information for us.
It's a goal for Stoke City. It's now two one with eighty-two minutes played.
seksen iki. Tamam, birazcık var vaktimiz.
What a game of football we have on our hands here today, Derek.
Gol mü atsam ya? Asiste zorluyoruz. Her şey doğal olsun.
Alex keeping us right up to date.
Şu, şimdi bu antrenörün gözüne girmemiz lazım.
Davis.
Bir öncekiyle hem
Jefferson Lerma.
güzel. Hadi ya offside'ı gör.
And potential danger. Well, not to be. He had moved into an illegal position.
Biz dönüp pas verene kadar orada aceleci davrandık aslında.
Well, it's great that he wants to run in behind, but he has to get the timing right.
Yani ben kaçtığını gördüm adamın ama tabii biz de o pası dönüp verene kadar zaten adam yolunu tutmuş oluyor. Güzel, iyi kestin.
And five minutes to go.
İyi kestin. Gel babacan. Güzel. Şimdi görüyorum seni. At onu, asist olsun.
Driving it forward.
At onu, asist olsun.
Can he keep his composure?
İşte bu. İşte bu.
Beneath an avalanche of goals.
Güzel.
No let up here.
Tamam. Görevleri tamamladık. Bu sefer antrenör uçacak yani. Üçünü de yaptık. Üçünü de derken kaleye...
Well, as you can see, the way to get through the ball is key to this game.
Üçüncü neydi ya bu arada? Ben kendime kendi görevim gol olarak düşünüyorum.
Should the keeper be beaten at his near post? I don't think so. He really needs to do better in those situations.
Onu görevmiş gibi düşündüm bir an ama.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Asist yaptık. Rating tutuyor. Pas mıydı?
Ryan Porteous.
Hadi alın orada topu.
Harris.
Kapatıyorum pas yollarını.
And intercepted it.
Gelin buradayım. Allah, güzel atladık. Çok güzel bir pas daha verdim.
This looks threatening.
Ver bana onu.
Did well to win the ball back.
Ya bir pas verebil artık. Yani illa adamın üstüne doğru yapışaya gerek yok. Geri doğru da atsan alırım ben.
Curtis Nelson. Lawrence.
Hadi al onu. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Adamsın. Ver.
So what can they do to stop him running at them?
Ya bir ver artık. Adamsın dedik, uçtun.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Tom Lawrence.
Ver. Güzel. Ay, tam istediğim gibi şöyle kanatta bir top aldım.
And that will be all for this game. A success story as far as the Cherries are concerned.
beş sıfır arkadaşlar. Zaten üç sıfırdı biz girdiğimizde de.
What did you make of it?
Bir tane de attık attırdık birer tane.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good individual performances. We saw an attack that was always threatening, and they played really well.
Evet, işte yüzümüz gülmeye başladı arkadaşlar.
What a performance that was today.
Ada havası bize iyi geldi sonunda. Gördüğünüz gibi kendimizi buluyoruz. Karanlık günler geride mi kaldı kariyerimizin? Parlak günleri önümüzde olur diye umut ediyoruz. sekiz rating yapmışız, gayet iyi. otuz dakika oynamışız. altmış birde mi girdik? elli dokuzda mı girdik? Evet. Belki uzatmayla birlikte demiştir. altmış iki falan diye hatırlıyorum ama.
It might be on for them.
Şu ilk girer girmez neredeyse asisti yapıyorduk zaten de.
Well, you've got to say, he's been a bit unfortunate.
Neyse, devam edelim.
The post.
Evet, ada bize iyi geldi. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. İnşallah devamı da bu şekilde olur. Devam ediyoruz. Tamam, gördük sonuçta. Şu antrenöre bir gel bakalım. Antrenör bir şey diyecek mi? İşte bu. Güzel. Maçın adamı ödülünü de almışız zaten. Güzel. İlk maç tutuktuk. Bayağı tutuktuk. Anlaşılmadı yani ne yaptığımı ben de anlayamadım ama. Ve sıradaki maç Çağlar'a karşı. Arkadaşlar. Yani kaç dakika oldu bilmiyorum ki. Bir maç daha yapsak mı acaba diye düşünüyorum şimdi. Şöyle yapalım. Biz şöyle yapalım. Yani e, Çağlar'la bir sonraki karşılaşmayı yaparız. Karşı karşıya geliriz Çağlar'la. Şimdilik bu videomuz bu kadar olsun. O çünkü belki apayrı bir... Şimdi hoca kaç dakika oynatacak bilmiyorum. Şimdi çok uzun bir video olup da sizi sıkmak da istemiyorum. Adaya transferimiz olduk. İlk maç kötü. Ya çok da şey değildi ama istediğimiz gibi olmadı diyelim. Ama ikinci maçta kendimizi bulduk. İyi gidiyoruz. İnşallah devamı bu şekilde gelecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.